Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty ikinci bölümünde karşınızdayım. Başladık bakalım. Yok artık, 150 seviye var. Nasıl?
Frontline.
Maç öncesi bir oyuncu daha bekleniyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadar mı? Ya arkadaşlar 5 kişiyiz. <clears throat> 5 kişi.
Enemy contact.
We've taken the lead.
Grenade out!
Hunter killer drone deployed.
I'm down. Need backup.
Friendly care package inbound.
Target in.
11, 12'ye 2 yeniyoruz.
Frag out! I'm hurt! Enemy in sight!
Care package inbound.
<clears throat> Helikopter git git git. Bye. Helikopter çok iyi.
Friendly hunter killer drone deployed.
I'm down!
Bence iyi oynuyorum söylersek. Özel gücü de kullanacağım arkadaşlar şimdi.
Target's in sight. I'm hurt!
Yani canım azdı. Tabii ki de öldüreceğim. Ölmedi mi? Bu ne be? Füze mi atıyor? Yap bir. Nereye ateş ediyor bu ya?
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy contact.
Açık söylemek gerekirse o kadar basitti ki.
Just another day. Good job.
Kaç dakika olduğunu anlayamadım ama kısa sürdüğü için bir tane daha maç atıyorum. 5 seviye. En fazla 81. 5 seviye ne oğlum?
Front line.
İsmi P ile başlıyor. Aynen bu 5 seviye ya. Bu kaybettik arkadaşlar maçı. 5 seviyelik adam mı olur? Nerede o bu? T ile başlıyor ismi. Yok, bu da olabilir.
We can win this.
Bu. Bunu kazanabiliriz. Evet.
We lost the lead.
Ha, kazanacağız, kazanacağız.
Enemy in sight.
Siz bu kadar kolay rakipleri ölüyorsunuz. Bizim işimiz zor he. Gerçekten.
I'm down. Need backup.
We tied for the lead.
Vallahi ben tek olsam çok kolay yenerim bunları.
We lost the lead.
Vallahi.
It's too close. Fight harder.
Geleyim bakayım. Centilmen mi? Savaşta centilmenlik olmuyor.
I'm hurt.
We lost the lead. We've taken the lead. We lost the lead.
Enemy contact.
We tied for the lead.
Down. Need backup. Ah!
Şimdi arkadaşlar.
We lost the lead.
Hop. Bam.
I got
Hadi be, hadi be. Az daha yeniyorduk. Şimdi.
sniper.
It's too close. Fight harder.
I got shot. Ah!
Hayır ya.
We lost the lead.
Sesimi kıstım biraz da şey oluyor ya. Kötü oldu. Annem falan odama giriyor ya.
Reloading. I got shot.
Heh.
I'm hurt.
Yok ya, ben bunları anca füzeyle indiririm he. Başka bir şeyle indiremem. Öldü mü?
Reloading. I got shot.
Öldü mü?
Enemy in sight.
Ölmediyse görüşürüz.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Yok abi ya, yenemedik ki.
Enemy UAV spotted.
5 levellik adam mı olur ya? Allah'ını seversiniz. 5 level ne? 5 5.
<clears throat>
Grenade out! I got shot!
Görmediğim halde adamları öldürürüm he. Ya ben bunu nasıl vuramadım ya? Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, neden ölmüyor?
I'm hurt!
Oyunda bug var he. Benim gibi pro oyuncularla. Abi yenildik ya, tamam.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Enemy contact.
Arkadaşlar oyunu tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Var ya 5 level adam olmasa yeniyorduk. Şuraya bakar mısın ya?
Pick it up, team.
Kolsuz. Ya abi ben bunu nasıl indiremiyorum?
Need backup. Reloading. Target's in sight.
Oha. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer böyle videolar istiyorsanız <clears throat> abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.